Arkadaş, bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Ben neredeydim ya? Bir dakika, garbından alayım. Garbın afakını sarmışsa dört o, sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm bir serhatim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir iman boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdene dursun boyasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olursun, incitme yazıktır atanı. Verme bu dünyaları, alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cuda. İlahi ruhumun senden, ruhumun ilahi senden şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkıra ruhu mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanların hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış, bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bravo.
C. Toprak son karar. Yanlış mı yaptım? Düşüyor muyuz? Düşüyoruz değil mi?
Acele mi ettin Arda?
Acele mi ettim?
Acele mi ettin?
Saydım ya. Saydım.
Gel.